Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin yaptığı squishy'leri açacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce bundan başlamak istiyorum. Siz rahat görün diye yani hemen açmak için üstlerini ben kestim. Evet, o zaman başlayalım şöyle. Burada school yazıyor. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Aa, arkadaşlar, kardeşim yaptığı o çantaya bakın, çok tatlı. İçinde böyle bir tane cetvel var. Bence çok şeker. Buraya koyuyorum. Buraya bir tane fosforlu kalem yapmış. Bu ne? <laughs> Silgi var. Çok şeker bence. Ben gayet sevdim. Burada bir tane küçük ve tatlı bir hesap makinesi var. Bakalım başka bir şey yok. İçinde bir şey var mı? Oo, varmış arkadaşlar. Burada bir tane defterimiz var. Bence gayet güzel. İyi yapmış kardeşim. Burada bu ne be? <laughs> Arkadaşlar iPhone yapmış kardeşim. Bu da iyi. Önü biraz tam olmamış sanırım ama neyse. Aa, burada çok şık. Allah, kalem düştü. Kalem bunlar. Durun bakalım. Aa, çok şeker iki kalem var. Buraya da cüzdan yapmış. Ay, gösteremedim. Özür. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada da böyle bir tane kalemliği var. Bence gayet güzel olmuş bu da. Burada böyle çantası var. Bence bu da güzel. Evet, bunları bir köşeye kaldırayım. Bu kutusundan kaldırayım. Kaplamasın. Bunu en son saklayacağım çünkü bu büyük yani. Bundan devam etmek istiyorum. Book yazıyor. Mini. 3 tane. Evet, bakalım neymiş. Ana. Ay, bunlar çok şeker. <laughs> Defter bunlar. Böyle. Bence sayfalar da çok tatlı. Buna bakalım. Sweet. <laughs> O bu mavi. İçi mavi bunun. Bence bu da gayet güzel. Şöyle.
İyi ve güzel. Bakalım şimdi daha var bir tane. Bu ne? Kutu yazıyor. <laughs> Bu da beyaz. Bunun sayfası daha fazla sanırım. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Göstereyim. Evet, bunları da kaldırdığımıza göre. Bundan devam edelim. Maker. Kalem demek. Blue yazıyor altta. Bakalım. Aa, <laughs> tahta kalem bu sanırım arkadaşlar. Belki de fosforlu kalemdir. Hiçbir fikrim yok. Squishy bu bildiğin. Bence gayet güzel. Ben sevdim bunu. Başka yok içinde herhalde. Bir de buna bakalım. Soru işareti. Harika. Başka bir şey yok içinden. Bu ne? Aa, şuna bakın. Çok şeker. Yazıyor mu gerçekten? <clears throat> Yok, yazmıyor. Bu da iyi. Bu da güzelmiş. Evet. Bu ne? Aa, şuna bakın. Çok tatlı. Uy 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 uy. Evet arkadaşlar, son paketimize geliyoruz. Evet, bakalım onun içinde ne varmış. Döküyorum. Aa, bunlar Sanrio karakterleri. Tabi bazılarında var. Ay, bugün batımı herhalde. Evet, çok tatlı. Burada kardeşimin en sevdiği Sanrio karakteri Kuromi var. Bence bu da çok tatlı. Burada Hello Kitty'si var. Hello Kitty mi bu? Hello Kitty bence. O yani. Buna benziyor. <laughs> Burada bir tane böyle bir şey var. Bu ne? Yani gülen yüz ve kawaii surat. Bu da iyiymiş. Burada Melody var. Bu da çok tatlı bir Sanrio karakteri. Burada bir tane kız var. Suratı kapalı. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bu da güzelmiş. Evet arkadaşlar, daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.